Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, ne oldu oraya diye sorarsan harp olmadı evde de. Ya benim kırpıkla hamsi kuyruk var ya, dedim ya evde olmuyor diye. Ya bir kere daha anladım haklı olduğumu, yani kendime göre haklı olduğumu. Kız şuraya oturuyorum, şurada örgü örüyorum ya ben. Oraya oturuyorum, bir koku geliyor, bir koku geliyor. Ay çözemedim bir türlü. Ne yapacağım şimdi biliyor musun? Birkaç gün böyle, hatta bir gece burada uyudular, biz kay- kıyamadık. Dışarı çıkartamadık. Baktık sanki işten gelmiş gibi böyle ana kız ikisi uyuyorlar. Gece hatta seslerine uyanmış benimki de, eşim dışarı öyle çıkartmış onu. Ya buraya ya bir şey yaptılar anlamadım, ya bunun arkasına girdiler bir şey yaptılar. Şuradaki koku burnumun direğini yıktı yani. İnan ki burnumun direğini yıktı. Eşimle bugün konuştuk. Hatun dedi, sen istersen dedi bunların hepsini dedi kaldır da dedi. Bir dedi makineye at, şimdi bunları makineye atacağım, şunu makineye atacağım, bunun arkalarını çekeceğim, şunun arkasını çekeceğim ama yani inşallah bulabilirim. Başka bir yerde yok. Şuraya oturduğum zaman burada bir koku var, çözemedim. Ya inşallah bu çekyata yapmamışlardır. Şimdi bakacağım. İnan ki cesaret de edemiyorum. Kız çok yaramaz bunlar. Ya buraya yaptılar ya da bunun arkasına girdiler yaptı. Ya anası ya kızı. Hangisi suçlu bilmiyorum. Teste, teste göndereceğim. Dur hangisi yapmış diye. Ama önce ben şu kokuyu bir bulayım. Sana buldum veyahut da bulmadım diye birazdan geleceğim. Şunları bir makineye basayım şöyle yüksek derecede bir yıkansınlar. Ay yok gerçekten anladım. Yani şöyle çok seviyorum. Yani o kedileri içime mesela böyle sokasım geliyor ama yok anam şey evde, ı-ı, evde olmuyor ya. Ya böyle dur bir dakika geliyorum ben, yüz yüze konuşalım dur. Ya vallahi dediğim gibi fazla dedim, daha fazla koltuk örtüsünden, ceket örtüsünden bakışma. Kız yok yavrum, inan ki olmuyor ya. Ya da ben beceremedim. Yani bunu hatta Ayşe ablam da yazmış. Doğru, haklı. Yani benim bunları evde besleyebilmem için bunun herhalde farklı farklı şeyleri var. İşte kedi kumu almam lazım. İşte nasıl diyeyim sana, aşılarını yaptırmam lazım. Yani bilmiyorum, yapamadım, içime sinmedi ya. Ama dediğim gibi bak şu arka tarafa bir şey ayarlayacağım. Böyle büyük bir kutu yapacağım. Hani içinde rahat uyuyor. Kız saksıda uyuyorlar ana kız ikisi. Saksıda çekiver dedim ya sana, hamsi kuyruğu kız. Baktım bana senin ikisi yatıyorlar. O kadar saksıya sığmışlar düşün. Öyle böyle topacı olmuşlar. Neyse dediğim gibi benim harcım değil. Bak çok seviyorum. İçime sokasım geliyor o kediler ama bak şu anda bile böyle burnuma doğru nasıl geliyor biliyor musun? Kesin buraya bir şey yaptı bu. Ya hepsini şuraya yığdım. Şundan önce diyorum, önce şunları atayım. Şimdi koltuk örtüsünü, çekyat örtüsünü. Bunları bir atayım da. Ay bunlarda koku yok gibi ama o büyük ihtimal arka tarafa bir şey yaptı ya. Of. Kız öyle bir kötü koku. Buna baksana hep pas olmuş. Ama kaç senelik biliyor musun? Laf lafı açıyor. Tam on dokuz senelik. İnan ki evlendiğimden beri bunu kullanıyorum. Öyle de bir sağlam bir şeymiş. Şunu hemen bir çalıştırayım da.
Gene
Şu düzeni kurdum. Birazdan da telefonu buraya şarja takacağım. O koltukların arkasını şey yaparken, temizlerken şarjı biti biti veriyor. Şunu şimdi şöyle D'ye alalım. Nerede kız bu? Ha, D buradaymış. Bu normal yıkama. seksen bunları eritir.
altmış iyi mi ki? Dur yok yetmişte yıkayayım, yetmişte bir şey olmaz gibi. Sen de beni yorma, çalış hemen. Bak görüyor musun, bak benimkini görüyor musun bak. Beyin nasıl dönmüş bak, göz kırpıyor görüyor musun yumuşatıcıyı? Halbuki çalışmaya başladı bak. Bu bile benden kafayı bağıran göz kırpıyor kız. Allah seni, neyse. Bunlar çalışsın da şu hadi bakayım. Ay inşallah çekinin arasında bir şey yoktur. Hem yoktur diyorum hem inşallah vardır diyorum. Çünkü kokuyu bulamıyorum. Görmek ister misin? Hem küçüğünü yapmış hem büyüğünü yapmış. Burada şu an ondan bakışıyoruz inan ki. Ay vallahi içim kalktı inan ki ya. Kız ah hamsi kuyruğum. Acaba hangisi yaptı? Ama bu büyük. Bu beyaz büyük, bu küçüğün işi değil, bu büyüğün işi. Şuna bak kız oran. Ah ne yapsam? Kalem nerede var? Uşak kalemin düşmüş. Kalem de üstünde. Şu uzaktan göstereyim sana. Yok yok göstermeyeyim. Boş midem bulanır. Ama şimdi belki de inanmazsın. Sen olsan benimle ne yaparsın? Başı ucundan göstereceğim bak. Dur bekle bak. Sen de bana benden beraber seviyordun onları. Senin de açık miden kalksın. Bak. Şu bir. Şu yandaki iki. O kalemle nasıl alacağım şimdi ben oran? Ay ne yapsam ya. Ah sizin benim abi yaptığınız nedir? Ben size iyilik ettim. Siz bana ne ettiniz kız? İnsan yemek ekmek yediği yere bunu eder mi? Eder tabii, hayvan dışarı çıkamazsan gece şurada kıyamayıp da yatırırsan olacağı bu, şuna bak. Allah'ım şimdi buraya çamaşır suyuna belki yirmi sefer falan silerim. Hem önce şu e, emanetlerini bir atayım dışarı dur. Bak bir de karşıma gelmiş bana bak ya. Kız sen oraya ne yaptın? O senin yavrunun işi değil, bu senin işin. Ne yaptın oraya? He beni pişman ediyorsun. Sen de şimdi Mavran doğru belki de dersin kız hiç uşak altı değiştirmedin ama. Yok bu başka bir şey işi. İnan ki bu başka bir şey. Şurada sokak süpürgesi vardı ondan alıvereceğim, atıvereceğim süpürgeyi şuraya doğru. Ay vallahi ben kızma şey. İnan ki ben hiç böyle olacağını tahmin etmedim kız. Ah kırpık ah ah insan yemek ediyor, eve yemek ediyor kaba bunu eder mi değil mi? Oh birazcık midem kalktı ama sen idare vereceksin. Kedi şeysi kız bir şey olmaz hemen çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor. Her şey kırklayıcı şimdi her yeri çamaşır suyuna sileceğim. Bak ona bana bak ya. Oo, oh. Sokak süpürgesini aldım da uf, atıverdim dışarı. Vallahi benim şuradan önce bir şey yapayım, sileyim orayı şöyle kafasını alayım. Ondan sonra ıçacık böyle kaynar bir su yapacağım. Ondan sonra oraya çamaşır suyuna falan böyle iyice bu şeyle, vileda mı ne diyorsunuz buna, bundan bir sileceğim. Ondan sonra böyle şeyini aldıktan sonra, kirini aldıktan sonra çamaşır suyuyla böyle elimden sileceğim. Ah ben ne etmişim şey. Tamam sevaba girdi gelmedi, bu da bana yapılır mı ya? Vallahi sakın bana kızma. Esasdan yani ben e, çok sevdiğimden yaptım böyle inan ki. Ay dur güneş geldi. Yani böylesi başıma ilk defa geldi ya. Benim mesela bir tane kedim vardı ta evlenmeden önce bekarken. O mesela böyle Beşiktaş, onu da mesela böyle ev alıyorduk bazen ama hani yıkadığım zaman falan evde duruyordu. O böyle kıyameti kopartıyordu bizi dışarı çıkarttı. Yani bununla yapmamışlar ya da derin uykumuza mı geldi ya ne? Ama yok ben yani gece tıkırtıya falan böyle uyanan insan işi. Bu girmiş orayı yapmış ama ben diyorum bak. Benim bu kızım şey e, nasıl diyeyim sana, bu sokak kedisi belli. Çünkü ev kedisi böyle bir şeyler avlamaz. Bu mesela ay midem kalkıyor.
Bu mesela böyle fare diyor işte, nasıl diyeyim sana, işte kork geçin bilmem kertenkele bir şeyler böyle ağlayıp kapının önüne götürüp yatırıyor. Hani ben bunu mesela getirdim böyle artistlik yapıyormuş. Hani böyle gururlanın istiyormuş herhalde, sahibine getiriyormuş. Yani artık içim el verme ya. Yani her yerde geziyor bu. Ondan sonra geliyor eve orada yatıyor. Üf, yaptık işte bir hata. Hata da demeyin de. Yani bilemedim işte, yaptık bir şey ya. Oy, sana bir şey diyeyim. Şuraya bastım çamaşır suyunu. Bak hiçbir şey bırakmadım. Korkum ne biliyor musun? Şimdi bunu izleyenler, yani takipçilerim bunu mesela görüp de, yani Allah göstermesin, yani geleceğinizi göstersin de, hani belki nasip olursa gelirseniz buralara Zonguldak'a, inan ki benim elime, evime gelip de kahve içmezsin şey bende. Ne kadar dersin pis dersin, ben böyle insanın evinde kahve içmem dersin. Ay ondan da korkuyorum şimdi biliyor musun kız, inan ki ben pis değilim ha, görüyorsun yani elimden geldiği kadar, gücümün yettiği kadar temizlik yapmaya çalışıyorum ama yani böylesi ilk defa başıma geldi kız. Hep sevmemizden, inan ki çok sevmemizden ya. Sanki hani biz, biz sevmiyoruz ama ev almıyoruz deme şimdi bana da. İnan ki işte ne bileyim bilemedim ya. İlk defa böyle bir şey başıma geldi. Şuna bak, çamaşır suyuna bak nasıl yüzüyor. Ay şöyle beş altı kat bununla sileyim de ondan sonra da komple evi şey yapacağım. Koltuğun arkasının kiri de meydana çıktı baksana. Heh. Ay iyice arınsın şöyle ya. Tam üç su yaptım. Şimdi bir kere daha suyu değiştireceğim. Gene sileceğim burayı ama sana bak bir şey diyeyim, böyle hani eğilip de elimle silmeye böyle şey yapıyorum. O gerçekten çok kötü midem kalktı. Yani ben dediğim gibi eşim olsun, çocuklar olsun. Hani ben olayım zaten, benim ne kadar sevdiğimi anladınız da. Böyle inan ki çok sevdiğimizden yaptık şey. Bir de kıyamadık burada. Görseydim var ya sanki böyle hani nasıl diyeyim, işten gelmişlerdi ana kız ikisi. Burada bir uyuyorlardı. Üstlerini örttüm böyle ikisini de sevmiş, dünyadan haberleri. Tövbe ay vallahi kalkayım bir de. Dünyadan haberleri yoktu. Abdullah dedim dursunlar mı dedim. O da bana kıyamadı. Ben kediye kıyamadım, o bana kıyamadı. İyi dursunlar hatun dedi. Onlar zaten dedi tuvaletlere geldiği zaman uyandırırlar bizi dedi. Yok anam yok. Hatta en son eşim onun mesela miyavlamasını duyduğunda çıkartmış, gece dört falanmış ama buraya gene emanetini bırakmış. Yani insan yemek yediyor kapı bunu eden bir şey. Vallahi bakma bazı, bazı gülüyorum ama inan ki midem şu an şuramda duruyor. Hani o kadar abartacak bir şey yok deme. Hakikaten kokusu böyle var ya burnumu yaktı ya. İnan ki yaktı. Buyurun küçük hanım, eserinize mi bakmaya geldin? He? Ama çok da güzelsin ya. Kız sana kıyamıyorum. Ah güzelim benim, sana kıyamıyorum bir tanem benim. Kız bunlara kıyılmıyor da işte ne yapayım ya? Sen de gözünle gördün. Sen olsan yapabilir misin? Ay yok ben valla orayı otuz kere de silsem kırk kere de silsem hiç arınmış gibi gelmeyecek bana. Hala ne yapıyorsun? Çık in aşağı. Ne yaptınız siz ya? Of ama gene de var ya böyle alıp içime sokuveresim geliyor bunu. Şimdi tabi şöyle kaynar su yaptım bir kere daha.
Şöyle alayım burayı ama diyorum ya bak kırk kere de silsem, elli kere de silsem yok. Aa, içime sinmeyecek ya. Ne yaptım ben ya? Of, neyse. Vallahi o şaheseri gördükten sonra bütün paspasları kaldırdım. Çocukların odasındakileri, salondakini zaten kaldırdım. Salonun paspası bu. Koltuğun bir tane örtüsü, üç tanesini attım da şimdi. Dedim ya az önce attıydık zaten beraber. Bir tane örtü var, bu var. Oğlanın odasının paspası, şu mutfak ayak altı paspası, şu girişinki, şu buranınki, hepsini yıkayacağım. Şimdi şunların arkasını da çekeceğim. Burası tamam ama biraz kurumasını bekliyorum. Dedim ya. Ay, gene midem kalktı. Burayı temizledim. Şimdi bunu çekeceğim. Ondan sonra bunların arkasını çekeceğim. Şunların arkasını çekeceğim. Yani evi boya badana falan mı yaptırsam, ne yapsam? Hani abartma falan diyeceksin ama inan ki bak hem gördün hem bu manzarayı falan da kokusunu duysan aklın çıkardı ya. Şimdi burayı da süpürdüm iyice. Çamaşır suyunu bastım gene suya. Biraz da şey koydum. Çamaşır suyu da böyle çok keskin kokmaya başladı biliyor musun? Fazla bastığımdan. İçine biraz da yüzey temizleyici koydum. Şimdi buraları sileceğim. Ondan sonra buralar kuruyana kadar da şey sileceğim. Mutfağı, girişi, işte çocukların odasını falan. Öyle yani. Ama yine de içine siniyorum diye sor. I ı, sinmiyor. Bak gene geldi bak. Hayır, almayacağım seni eve. Hayır, seni eve almayacağım. Hayır. Ah, Esra şaheserini göremedi herhalde, ona bakmaya gelmiş. Neyse, bu bitirmek üzere. Her tarafı, ay yüzüne de kapıyı, her tarafı şöyle sildim. Bak ışıl ışıl ettim her yeri. Çamaşır suyuna yaptım. Vallahi elimden bu kadar geldi. Biraz kurusunlar. Zaten paspasını sermeyeceğim. Onları da dediğim gibi hepsini yıkayacağım, kurutacağım. Vallahi şuraları, oğlanın odasını, şu girişi, her tarafı hallettim. Çamaşır suyuyla buladım. Şimdi de tuvaleti yıkayacağım. Dediğim gibi içime sinmedi yine ama yani ne yapayım yavrum, elimden bu kadarı geldi. Bayağı birkaç su falan değiştirdim, temizledim ama yani gerçekten bilmiyorum kız, ben inan ki bu kadar pislerim. Yolunuz düşerse sakın bunun evine kedi pislettiydi, biz bunun evine gidip bir şey içmeyelim deme sakın ha. Tamam mı, gözünü seveyim yani. <laughs> Yine dağıtmışım kendimi. Şarpı marpı baksana. Ay kız kapıda ağlı ya. Kapıyı yüzüne kapattım ya.
Azıcık dinleneyim dedim şimdi de. Onun ondan sonra tuvaleti yıkayacağım. Çamaşır suyu falan döktüm orada, birazcık şey yapsın böyle. Çamaşır suyuyla beklesin diye. Bu da işini bitirsin, bak duyuyor musun sesini? Ama ne yapayım, sen de gözünü gördün. Senin ta için nerede bunları ev alır mısın? Ne yapayım, şey yapacak hiçbir şey yok. İnan ki var ya sesim bile şey yaptı kız, midem çok kötü oldu. Yani ne yapayım? Hani yapacak bir şey yok. Ben bunları çok seviyorum diye yaptım ama hani gerçekten hmm, olmuyor yani. Belki kızacaksınız bana. Belki ay evi hani belki temizliğimi beğenmeyeceksiniz ama yok inan ki her yeri böyle kaynar suyuna sildim. Başka ne yapılı bilmiyorum. Hani başka nasıl arıtılı, bir tek çamaşır suyuna yetti gücüm. Ne yapayım bak ağlıyor ama arka tarafta yatacak. İnan ki karnı falan doyuruveririm. Açta açık da bırakmam ama eve de alamam artık. Eşim geldi de. Şimdi bir şey diyeceğim. Ee, kapıya çıktım. İkisi de yanımdalar bak. Biri şurada. Biri de ta şurada. Ama dediğim gibi artık yapacak bir şey yok. Kapıya çıktım da azıcık şey yapayım diye. Hani çamaşır suyu bayağı bir kötü etti içime. Açtım temiz havaya çıkayım. Tuvaleti falan da yıkadım. Oraları da hallettim. Şimdi eşim geldi, yemek hazırlayacağım ama yani ne kadar yemek yiyebileceğim bilmiyorum. Karnım da açtı ama gitti. Bütün karnımın açlığı gitti. Bak yanıma geldi. Kız nasıl kıyayım ben bunu ama işte. Neyse canlarım, bugün de vallahi bu kadarlık olsun. Ben biraz daha temiz hava alayım. Dediğim gibi ondan sonra yemekti, çaydı bilmem ne. Artık akşam sefalarını biliyorsun. Biraz gene örgü örerim bilmem ne, videoları açarım, bunu editlerim. Öyle yani bugün akşama kadar temizlikle geçti. Sana da ben böyle kısa hemen anasına yapıştı, anasını emiyor bak. Sordu iyice anasını böyle sordu. Hala ta emzireceğim diye uğraşıyor o da işte analık. Ama ne yapayım? Yani benim elimden bu kadar geldi. Anca bu kadar yapabildim, bu kadar dayanabildim. Vallahi dediğim gibi belki bana kızacaksınız. Belki böyle hani kötü yorumlar da alacağım. Bunu bile bile artık buraya koydum. Çünkü ben neyse onu artık paylaşıyorum yani size. Yani yapabilenin alnından öpüyorum. Yani saygı da duyuyorum. Ama ben yapamadım. Yani beceremedim. Artık dediğim gibi bunlar sokak şeysi, hayvanı belli. Yani işte sokak hayvanı, ev hayvanı diye de ayırmak da istemiyorum ama bunlar avcı yani. Dediğim gibi böyle tuttuğunu getirip kapının önüne yatırıveriyor. He, yani ondan sonra eve alacağım ben bunu, her yerdeki bak her şeyi kaldırdım yıkadım, her yerde gezecek bilmem ne. Yani o fareyi tuttuğu elleriyle o patileriyle oynuyor. Sonra tekrar yatağın üstüne falan bilmem ne. Ha, kapıları yıkadım geçen gün hani mikrop kapmasın diye, sen bir de tut eve al. Ne yapayım, dediğim gibi yine söylüyorum, çok sevdiğimden yaptım. Belki bana kızacaksınız ama hakikaten benim harcım değil. Ben bunu beceremedim yani. Tamam mı canlarım? Hadi kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. Ben azıcık daha böyle şey <laughs> oksijen alıp da eve gideceğim. Ondan sonra dediğim gibi artık işler güçler. Hadi kendine dikkat et. Benden bugünlük bu kadar. Biraz temizlik et. Bak makine hala bağırıyor. Hala yıkıyor. Hadi görüşürüz. Hayırlı gecelerin, hayırlı akşamların olsun. Kızma gözünü seveyim. Hadi bay bay.